Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Beşiktaş'ın gündemi hareketli. Bir yandan Beşiktaş'ta sıkıntıların büyük olduğunu söyleyebiliriz. Neden sıkıntılar büyük? Beşiktaş Fenerbahçe'nin sekiz, Galatasaray'ın on dört puan gerisine düştü. Yani şampiyonluk şansının artık mucizelere kaldığını söyleyebiliriz ki Şenol Güneş de bu noktada bu konuya işaret ederken bu ihtimalin çok düşük olduğunu da vurguladı. Beşiktaş'ta kupa da yok. Dolayısıyla hem bu sezon Avrupa macerasını devam ettirebilecek, yani Avrupa'ya gidebilecek noktada ligi bitirmeyi hedefleyecek Beşiktaş, bir yandan da gelecek sezonun şampiyon kadrosunu kurmak için mücadeleye devam edecek. Şimdi bu konuda yapılan çalışmaları sizlerle paylaşacağım. Hemen şu önce Antalyaspor maçından başlayacağız ama Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ederek başlamak isterim. Beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkıların bizim için değerli olduğunu bir kez daha hatırlatalım. Beşiktaş videolarının sizler beğenileri çoğalttıkça daha geniş bir kesime ulaştığı bilgisini sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, Beşiktaş'ta işler pek keyifli gitmiyor. Özellikle üst üste kazanılan maçlardan sonra kazanılamayan bir maç trafiğine girilmesi moralleri bozdu diyebilirim. Tabii moralleri bozan sadece o değil. İşte mesela takımın en kreatif oyuncusu Ghezzal'ın daha ısınmada Antalyaspor maçında sakatlanması, Ankaragücü ve Başakşehir maçlarında oynayamayacak olması işin gerçekten de keyifsiz taraflarından biriydi. Benzer şekilde başka keyifsiz taraflar da var. Dele Alli'nin performansının son derece yetersiz olması, artık yani Şenol Güneş'in söyleyeceği noktaya gelmiş olması, Nkoudou'nun kadroya dahi alınmaması, aslında gizli bir kadro dışı olması da işin başka bir tarafı, onları söyleyebiliriz. Yani Beşiktaş'ta e, bu tarafı çok keyifli gitmiyor ve Beşiktaş da bunu düzeltebilmek için ciddi bir çaba içerisine girdi. Onları söyleyelim. Yine takım içerisinden bazı detaylar söyleyeceğim ama Beşiktaş adına en keyifli anlar o dördüncü dakika on yedinci saniyedeki e, çocuklar hep gülsün şeklindeki kampanyaya verilen destek ve oradaki o oyuncakların sahaya atılması ki bütün dünyada ses getiren bir kampanya oldu. Bu manada düşünenleri, uygulayanları, o hediyeleri çocuklar için getirenleri tebrik ediyoruz. Onlara teşekkür borcumuz olduğunu söyleyelim ve takım içerisinden gelişmelere devam edelim. Takım içerisinde bir değişim sürecinden bahsediyorum. İşte o değişim süreçlerinden bir tanesi de Romain Saiss. Yani sadece Nkoudou ve Dele Alli değil, Şenol Güneş Romain Saiss'i de istemiyor açıkçası. Ee, tabii bunun gerekçesi nedir bilmiyoruz. Neden gerekçesini sordum? Yani daha doğrusu böyle bir cümle kurdum. Gerekçesini bilmiyoruz diye. Hani e, Dünya Kupası oynamış, e, Dünya Kupası'nda takımıyla, ülkesiyle üçüncü olmuş bir takımın e, yani stoperini istememek acaba mantığı ne? Şenol Hoca'nın, o manada söylüyorum. Ve şu anda bir e, haber geldi. Japonya'dan e, kendisine bir transfer teklifi olduğu bilgisi var. Ee, özellikle basında yer alan bir bilgi, yabancı basında. E, peki e, Japonya'ya gidebilir mi? Evet, gidebilir. Çünkü otuz dört gün daha Japonya'da transfer e, hakkı var. Daha doğrusu izni var. E, biz beş Mart'tan sonra tabii ki göndermeyiz muhtemelen. Ama beş Mart'a kadar oyuncuyu gönderebilme durumu söz konusu olabilir. beş Mart'tan sonra yararlanmak isteyecektir Beşiktaş. Onu özellikle vurgulayalım. Yani Romain Saiss'le ilgili böyle bir tasarrufunun da Beşiktaş'ın olma ihtimalini yüksek olduğunu vurgulayalım. Şimdi Beşiktaş tabii bu oyuncular Romain Saiss, Nkoudou, Dele Alli gibi oyuncuların bir kısmını göndermesi gerekiyor ki aynı zamanda yabancı kontenjanında yer açabilsin. Bunun için de bir çaba sarf ettiğini vurgulayalım. Ve şimdi hemen şu ekranımı da bir düzelteyim. Çünkü ekranım biraz aşağı düştü. Evet, şimdi devam edeyim. Ee, şöyle söyleyelim. Oradan bir kontenjan açılması gerekiyor. O kontenjan içinde e, bu oyuncular gidebilir. Neden kontenjan açacak? Çünkü transfer yapacak. Transferle ilgili e, gelişmelerden kaynaklı olarak o kontenjanın, yabancı kontenjanın açılması lazım. Şimdi Beşiktaş öncelikle bir iki oyuncu vardı, size zikretmiştim. Onların transferi için biraz bekleyecek diye söylemiştik ama şu anda Beşiktaş en başta El Shaarawy, Roma'daki oyuncu için teklif yükseltti. Daha önce sezon sonunda sözleşmesi bitecek oyuncu için bir nokta sekiz milyon euro önerirken şimdi rakamı iki milyon euroya çıkarttı. Çünkü sezon sonunda El Shaarawy'yi başka takımlar da alabilir. Bu arada Roma'da sanıyorum yani transfer pazarlığını güçle, güçlendirebilmek adına sezon sonunda anlaşabiliriz oyuncuyla diye bir e, dezenformasyon yapıyor. E, ama şu ana kadar e, öyle bir durumun olmadığını söyleyelim. Ee, orada bir de oyuncunun istediği parayla ilgili de bir problem var. E, çünkü iki buçuk milyon euro net alıyor. Beşiktaş bu rakamı verecek. Bir, belki biraz da imza parası verecek. Shaarawy, El Shaarawy ile ilgili son durum bu. Yani öne aldı Beşiktaş. Çünkü sezon sonunda gidebilir düşüncesiyle. Keza benzer bir durum söz konusu. Yine Beşiktaş'ın Borini konusundaki hamlesinin acelesi yok diye düşünülüyordu. Çünkü Beşiktaş bir buçuk milyon euro teklif etti Karagümrük'e ama Karagümrük kabul etmedi. iki milyon euro dedi sezon sonunda sözleşmesi bitecek oyuncu için. Ama şimdi iş biraz farklı bir noktaya geldi. Ya sezon sonunda başka bir takım alıp götürürse endişesi nedeniyle şimdi Beşiktaş önce bir takas teklif etti. E, Muleka'yı verelim dedi. Sonra Muleka ya Rusya'dan bir talip var. Eğer Muleka gitmeyi kabul ederse bu kez üç buçuk milyon euro gibi bir rakam teklif ediyorlar. Bunu alarak o bir buçuk ya da belki ikiyi e, Borini'ye vererek transferi, e, sol kanat transferini yapmak istiyor. Aslında Beşiktaş'ın bir iki tane transfer yapma durumu söz konusu. Belki de üç tane gelecek sezon için. Onun önemli bir bölümünü bu tarafta halletmek istiyor. Onu özellikle vurgulayalım. Ee, mesela sol bek transferini de erkenden yapabilirsek diye düşündüler. Bununla ilgili daha önce hamlelerin neler olduğunu söylemiştim size. Agustin Sandez Boca Juniors'ten, Felipe Jonatan Santos'tan bir Brezilyalı bir Arjantinli iki oyuncu olduğunu söylemiştim. Şimdi sürpriz bir isim gündeme girdi. Sürpriz bir isim diyorum. Sezon başında da aslında bir ara bu konu konuşulmuştu ama rafa kalkmıştı. Onu özellikle vurgulayalım. Ee, Çalhanoğlu. Ama bu Hakan Çalhanoğlu değil. Onun kuzeni Kerim Çalhanoğlu. Sol bek oynuyor. Lisansı ya da bonservisi diyelim Schalke'de. E, bu oyuncunun e, Sandhausen'e e, kiralık olarak gittiğini vurgulayalım. yirmi yaşında e, ve bu sezon e, Bundesliga ikide on sekiz maç bir gol yedi asistle oynadı. sekiz yüz bin euroluk da bir güncel piyasa değeri var. Dolayısıyla oyuncuyla ilgili Beşiktaş Schalke'nin kapısını çaldı. Schalke'nin verdiği yanıt şu: şu anda Sandhausen'de kiralık oynuyor. Sezon sonunda gelirseniz biz bu işi çözümleyebiliriz dedi. Dolayısıyla Kerem Çalhanoğlu, bir Çalhanoğlu da <clears throat> Beşiktaş'a gelecek. Ee, sol bek olarak Beşiktaş'ta yerli transferi olması açısından da çok önemli. Biliyorsunuz Masuaku ile ilgili de Şenol Güneş'in düşüncesi e, olumlu değil. Yani orada maddi olarak da bir olumsuzluk var. iki nokta iki milyon euro. Biz bundan sonra Masuaku'yu çok fazla göremeyebiliriz Beşiktaş'ta. Çünkü dört maç daha ilk on bir başlarsa otomatikman sözleşmesi uzayacak ve iki nokta iki milyon euroyu Beşiktaş'ın vermesi gerekecek, transferi yapması gerekecek. Yani zorunlu satın alma opsiyonu nedeniyle. O nedenle de Masuaku konusunda bundan sonra Umut Meraş'ı belki daha fazla görebiliriz orada diyelim. Böyle bir durum söz konusu. Şimdi sol kanatta söyledik, Borini'yi ön plana yazdık sol önde. Sol bekte de Kerim, Kerim Çalhanoğlu ön plana çıktı. Kerim Çalhanoğlu. Dolayısıyla Sol bek ve sağ, sol açık tamam ve bir kreatif oyuncu konusunda zaten ciddi bir sıkıntı var. O sıkıntıyı ortadan kaldırmak için Beşiktaş Andrey Santos'a gitmişti. Chelsea'nin Chelsea'ye giden oyuncu ki e, oynama hakkı bulamıyordu. Onu kiralamak ama bir buçuk yıllık kiralamak düşüncesi vardı. Şimdi bir başka isim daha gündeme geldi. E, o isim de Güney Afrikalı bir isim. Shabalala'dan bahsediyoruz. Avrupa'ya açılmaya çalışıyor. on dokuz yaşındaki oyuncu. Sağ kanat, orta saha ve daha çok da forvet arkası oynuyor. E, forvet arkası oynaması, bir de on dokuz yaşında olması, yirmi bir yaş altı e, kategorisinde oynayabilecek olması da önemli. Kaiser Chiefs'te oynuyor. yüz elli bin euroluk güncel piyasa değeri var. on maçta iki de golü olduğunu söyleyelim oyuncunun. Dolayısıyla e, yani böyle bir imkanın da e, yararlan, bu imkandan da yararlanmak istiyor. Yani iki oyuncu, biri Andrey Santos on sekiz yaşında, diğeri de Shabalala Güney Afrikalı on dokuz yaşında. Bu iki oyuncudan birini de Beşiktaş almak istiyor. Hatta Shabalala'yı izlemek için Güney Afrika'ya gideceği konusunda basına yansıyan bilgiler olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle bir toparlarsak Beşiktaş'ta neler olduğunu bir özet olarak geçelim. Ee, bir öncelikle üç oyuncunun gözden çıktığını, hatta üçte değil dört oyuncunun gözden çıktığını, Masuaku, Saiss, e, Nkoudou ve Dele Alli, bunlar, bunların gidiş, gideceğini, artık şartlar hangi ortamda onların gitmesini sağlayacak. E, onların yerine e, çok e, Mısır asıllı İtalyan oyuncu El Shaarawy'nin e, gelmesini e, düşünüyor Beşiktaş. Yani alabileceğini düşünüyor. Borini'yi alabileceğini düşünüyor ki önemli e, isimlerden bir tanesi. Keza e, işte sol kenar için Kerim Çalhanoğlu ismi gündemde ve bir de genç oyuncu için çalışmaların devam ettiğini vurgulayabiliriz. Evet, Beşiktaş'ın şöyle bir genel durumunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.